Evim dergisinden yepyeni bir ev turuyla herkese merhaba. Bugün şehrin epeyce dışındayız. İstanbul'da Çatalca'dayız. Ormanlı bölgesi diye geçiyor burası. Ve bir e, tiny köye geldik. Burada da bir tiny house e, turu yapacağız hep birlikte. Lafı da daha fazla uzatmadan ve daha fazla ıslanmadan haydi gelin hep birlikte içeri girelim.
Merhaba, hoş geldiniz minik dünyama.
Merhaba Yeliz Hanım, hoş bulduk.
<laughs>
Ben aslında e, bahçeden girerken nerede olduğumuzu söyledim. Biz şimdi Çatalca Ormanlı'dayız. Böyle bir ormanın içindeyiz. E, burası bir tiny köy. E, evin sahibi Yeliz Hanım, Yeliz Aras, e, Umut Aras'la birlikte, eşinizle birlikte burayı tasarlamışsınız.
Evet.
E, öncelikle emeğinize sağlık demek istiyoruz çünkü harika gerçek anlamda. E, şimdi detaylıca anlatacağız çünkü artık tiny house biliyorsunuz çok büyük bir trend. E, pek çok e, izleyicimiz de eminim çok merak ediyordur. E, detayları sizden alacağız ama öncesinde birazcık böyle kısacık da olsa sizi tanımak istiyoruz.
Merhaba, ben Yeliz Aras. kırk üç yaşındayım. yirmi iki yıllık evliyim. Tiny House'da yaşamaya karar verdik birdenbire. <laughs> Nasıl olur, nasıl yaparız derken kendimizi birdenbire burada bulduk. Mutlu muyuz? Çok mutluyuz. Herkese tavsiye ediyorum. Hiç pişmanlık duymadım. Böyle bir düşüncesi olanlar varsa mutlaka bunu değerlendirsinler. Gerçekten depremden sonra da en güvenli liman tiny house'lar oldu. Çünkü bir karavanda sürekli yaşamak çok zor. Bu karavanla ev arası bir şey. Yani gerçekten çok güzel bir şey. İyi ki böyle bir şey almışız, sahip olmuşuz, çok mutluyuz.
Hı hı. Evet. Şimdi e, mobil evlerde bir park edebileceğimiz alanlar var. Bir de aslında tarla vasfı taşıyan bazı noktalarda aslında evimizi park edebiliyoruz kolaylıkla.
Evet.
Çünkü arsa zaten bizim olmuş oluyor. Zannediyorum siz burada bir e, arsanız da var. Yani bu arsa sizin kiraladığınız bir alan değil, sizin satın aldığınız bir alan.
Evet. Evet, Tiny House köylerinde böyle kiralık olanlar da var, satın al-, alınanlar da var. Biz satın almayı tercih ettik.
Hı hı.
Burası içimize sindi. Satın alıyorsunuz ve işte Tiny House köyünden olsun dedik. Çünkü tek başınıza da bir arsaya bunu konumlandırabiliyorsunuz ya da tarlaya. Ama burada bir güvenlik, bir site ortamı, bir komşu ortamı olduğu için bunu tercih ettik. Çok mutluyuz. <laughs>
Çok güzel. Şimdi burası böyle bir yaklaşık olarak sizin e, iki yüz metrekarelik bir bahçeniz var.
Evet.
E, bunun yanı sıra genişçe bir verandanız var.
Evet.
E, verandanızda zannediyorum bir on sekiz metrekare gibi. Aslında biz bugün başka hayallerimiz vardı ama İstanbul'da havanın azizliğine uğradık.
Evet, evet. <chuckles>
Bahçeyi çekemiyoruz, verandayı çekemedik.
Evet.
Belki hani renkli bir sofra falan kurgusu yaparız diye konuşmuştuk.
Kesinlikle, kesinlikle. Aynen öyle. Eee
E, evin içi de galiba hani dışarısı kadar aslında geniş olmamakla birlikte yirmi iki metrekarelik ama çok iyi planlanmış bir iç mekan kurgusu var burada.
Evet. <chuckles> Evet. Evet, yani orası gerçekten bize bir alan katıyor. Küçük ama inanın kendi evim yüz kırk metrekare. Burada daha mutluyuz.
Hı hı.
Burası daha böyle kompakt, daha böyle güzel, daha böyle her şey yerli yerinde.
Evet.
Çok keyifli.
Güzel. Şimdi dikkatimizi çeken bazı işte bir takım mimari detaylar da var.
Hı hı.
Onlarla önce başlayalım istiyoruz. Burası açık planlı bir yaşam kurgusu.
Evet.
E, hatta barn door dediğimiz bir kapıyla, böyle sürme bir kapı sistemiyle, e, banyoda aslında tamamıyla istendiğinde bu açık alanın bir parçası haline gelebiliyor.
Evet. Evet. Tabii.
E, en çok dikkatimizi çeken konulardan bir tanesi bu evdeki pencerelerin çokluğu, büyüklüğü ve böyle dışarıdaki manzarayı da bir tablo gibi izlermiş gibi halleri oldu.
Evet. Doğayla iç içe yaşam.
<laughs> Evet.
<laughs>
Şimdi bu pencereler planın kendisinde var mıydı? Siz tiny house'u kendiniz mi yaptırdınız? Hangi noktalarında ne kadar planına müdahale ettiniz? Bu gibi detayları birazcık sizden dinlemek istiyoruz.
Ya, şimdi şöyle, tiny house zaten almaya böyle bir kere kafanızda yer etmişse birçok firma var bunlarla ilgili. Biz de tabii bir derin bir araştırma içine girdik. En içimize sinen firma Hane House oldu. Onu tercih ettik. Ufak tefek detaylarla kendim değiştirdim. Mesela burada büyük bir, e, cam vardı ve biz onu istemedik. Onun yerine bu tarafa uzun camlar eklettik.
Hı hı.
E, mutfakta yine L şeklinde bir uzatması yoktu ama biz küçük de olsa bir ada mutfak yaratalım istedik.
Hı hı, hı hı.
Onları ekledik. E, tam da istediğimiz gibi, hayal ettiğimiz gibi oldu. Bizi mutlu etti.
Evet.
Sonuç çok güzel, çok memnunuz üründen de. <chuckles> Ama dediğim gibi birçok firma var bununla ilgili.
Evet. Şimdi dar alanlarda aslında düzeni sağlamak çok zordur.
Evet.
Yani ve çok fonksiyonel düşünmek zorunda kalırsınız.
Evet, her an, her yer böyle hani, e, size hitap etmeli, he, onu kullanabilmeniz lazım.
Evet.
<chuckles>
Mesela bunun bir örneği, şimdi düzeni sağlamak neden önemli? Çünkü çok dağınık ve daha kalabalık ve küçükmüş gibi görünüyor.
Hı hı. Evet.
Mesela bir klimanız var. Tam üst, üstümüzde şu an o klima.
Evet, <chuckles> evet. Her gelen söylüyor, klima nerede?
E, biz onun klima olduğunu anlayamadık tabii.
<chuckles> Evet, evet.
Panjur kapaklarla siz onu kapatmışsınız ve dekorasyonda çok şık bir parçası haline gelmiş.
Çok teşekkür ederiz. <chuckles>
Ve mesela şey, burada aslında bir L, e, sedir formlu bir oturma ünitesinin üzerindeyiz şu an.
Evet. Hı hı.
Ama bunun altı bir başka yatak, as-, at-, yatak aslında, yani açıldığında yatak haline geliyor.
Evet, evet. Açılıyor, çift kişilik yatak hâline geliyor.
Hı hı.
Alt eee, altı da depolama alanı. O da çok önemli. Çünkü burada ister istemez bir şeyleriniz oluyor. Yani onları koyuyorsunuz, çok rahat ediyorsunuz. Gerçekten çok güzel düşünülmüş. Bu zaten, eee, bu divan Projenin içinde vardı.
Evin de stili ile ilgili mesela, yani bu tiny evin stiliyle ilgili neler söylemek gerekir dersek aslında İskandinav, bohem, e, country ve işte kırlentlerde de gördüğümüz gibi coastal detayları bir arada görmek mümkün.
Evet. Evet. Evet, <laughs> hepsini topladım. <laughs>
E, renk tercihleriniz çok dikkat çekici. Bembeyaz, tavanlar dahil.
Evet.
E, bütün yan duvarlar bembeyaz, mobilyalarınız bembeyaz. Dolayısıyla evin içi inanılmaz ferah görünüyor.
Evet, aslında çok küçük. Özellikle beyaz seçtim. Çünkü tiny house'ların beş metreden başlayıp on metreye kadar giden boyutları var.
Hı hı.
Bizimkisi yedi metre. yedi metre bayağı küçük aslında. Biz dedik ki bunu nasıl açabiliriz? Nasıl ferah gösterebiliriz? Tavanlar beyaz olsun, duvarlar beyaz olsun. İşte bir de merdivenimiz var. Beyazla huş zaten her zaman uyumludur.
Hı hı. Çok doğru.
<laughs> Böyle yola çıktık ve ferah göz-, gözüküyor. Her gelen de söylüyor. Ne, nasıl bu kadar küçük yer bu kadar büyük gözüküyor? İşte herhalde sırrı bu.
Evet. Şimdi, e, mobil evler tabii biraz rüzgar estiği zaman da şöyle bir titriyoruz, sallıyoruz, sallanıyoruz yani ama burası çelik konstrüksiyon dediniz.
Evet, sallanıyor. <laughs> Evet, evet, çelik.
E, zannediyorum yan duvarlar ve tavan tamamıyla ahşap, yani beyaz olsa bile, e, boyanmış durumda.
Evet, evet. Evet, evet. Yani kenet çatı dedikleri bir çatı. Ee, çelik içi, e, daha sonra ısı yalıtımı, işte köpüğü vesairesi her şey yapılmış bir şey. Ev, mobil ev. <laughs> Evlerin en güzeli diyorum ben.
Evet. Ve, e, yani içerideki...
<laughs> Tekerlekli oluşu çok güzel. <laughs>
Evet, doğru. İçeride yirmi iki metrekarelik bir alan var ve küçük, yani bir klimayla aslında burası çok sı-, sımsıcak.
Evet.
Şu an sı-, sıcacık bir ortam var mesela içeride.
Evet. Bugün de oldukça soğuk yani. <laughs> Evet, evet.
Üstelik de evet.
<laughs> Çok çabuk ısınıyor, çok çabuk soğutuyorsunuz.
<laughs>
O çok büyük bir artı.
Hı hı. Evet.
Kışın da geldiğiniz zaman aman ne yapacağım orada demiyorsunuz.
Hı hı.
Her hafta sonu biz cuma akşamından çıkıyoruz. Mutlaka buradayız. Bugün pazartesi, bugün de buradayız.
Evet.
<laughs> Her fırsatta buradayız yani.
Ee, şeyde arkanızda mesela çok güzel bir ayna kullanmışsınız.
Evet.
Yanını, yanında aplikler var. E, dekorasyonunuzdan da, e, yani mesela şey, diğer yanınızda da aslında galvaniz bir sulak görüyoruz.
Evet. Evet.
Hiç dekorasyondan da ödün vermemişsiniz aslında.
<laughs> Evet, her şeyi de sığdırmaya çalıştım yani. Hani sevdiğim bütün parçaları. Dedim ki, e, hep bir aplik istiyordum. İlk defa da bir tiny'de aplik <laughs> ben yaptırmışım. Bunu hep söylüyorlar. Ama hoşuma gidiyor bu detaylar. Küçük ama mutlu ediyor. Daha büyük gösteriyor.
Hı hı.
Hasır, e, objeler zaten çok yakışıyor beyazla.
Hı hı.
Hepsi birbirini tamamlayan. Elimden geldiğince diyeyim. <laughs>
Çok güzel. Şimdi bugün böyle aslında turlayacak çok geniş geniş alanlarımız yok ama çok detayımız var.
Evet. Evet.
Ee, birazcık aslında hani yerinde de görelim istiyorum. Şöyle bir mutfağa doğru gidelim.
Tabii. Tabii.
Biraz da oradaki detayları anlatalım bizi izleyenlere.
Tabii. Tabii.
Şimdi mutfak alanındayız ve aslında mutfak asma katın tam da böyle altında, e, organize edilmiş ve planlanmış.
Evet.
Merdiven sahanlığı bir metre, yani bir santimetre karesi demek lazım.
Evet, çok değerli çünkü.
Bir santimetre karesi dahi boşa harcanmamış.
<chuckles>
Her biri bir depolama ünitesi olarak aslında tasarlanmış.
Evet.
Bu alanda bir buzdolabınız var. Buzdolabını da tamamıyla merdiven altına aslında, e, ankastre gibi entegre etmişsiniz.
Evet.
E, dolayısıyla bir aslında bulaşık makinesi yeri var dediniz ama kullanmıyorum dediniz.
Evet.
Çünkü burada harika bir manzaram var dediniz.
Yani bulaşık yıkamak insanı ne kadar mutlu eder? Hiçbir zaman sevmeyiz değil mi o işi?
Evet.
Ama ben burada çok seviyorum. Çünkü böyle bir manzaranın karşısında bulaşık yıkamak, saatlerce yıkayabilirim.
Hı hı.
<chuckles>
Burada da yine tam anlamıyla böyle aslında İskandinav bir hava var.
Evet.
Ee, siz küçük bir ada ünitesi gibi, e, burayı tasarlamışsınız ve burası aslında bu anlamda hani biraz daha L döndüğü için bir masa gibi de eminim bunu kullanıyorsunuzdur.
Evet. Evet. Tabii, tabii.
E, mutfak bence oldukça geniş. Yani yirmi iki metrekare için son derece kullanışlı, güzel bir mutfak var.
Evet. Evet. Yani bir evin, eee, normal bir dairenin mutfağı gibi bir mutfağı var gerçekten de. <chuckles>
Çok güzel. Şimdi burada bir açılır yatağınız var.
Evet.
Bir depolama alanı, alanınız var, bir açılır yatağınız var.
Evet.
Ama yatak odası esas yukarıda.
Yukarıda. <chuckles> Tamam.
Biz birazcık yatak odasını da dinlemek istiyoruz sizden.
Tabii, tabii. Hemen çıkalım bakalım.
Şimdi, e, yapının ahşap olduğundan bahsetmiştik. Eminim izleyicilerimiz de duyuyordur. Çıtır çıtır yağmurun sesi geliyor.
Evet. <chuckles>
E, burada eminim böyle hafta sonları bol oksijenle uyanmak, bu yağmur sesine, çıtır çıtır seslere uyanmak muhteşem, eşsiz bir zevktir diye düşünüyoruz.
Öyle gerçekten de. Biz her hafta sonu buradayız. Hani her hâli güzel. Güneşli hava da ayrı bir güzel, yağmurlu hava da ayrı bir güzel. Perdem var. Perdemi açıyorum sabahleyin. <chuckles> Bakıyorum burada inekler. İlk önce onlara bakıyorum. Onları selamlıyorum. Sonra güneşi selamlıyoruz ve güne başlıyoruz pozitif bir şekilde.
Hı hı.
Burası ayrı bir keyif gerçekten de.
Çok güzel. Şimdi karşılıklı iki tane cam var.
Evet.
E, buraya tablo asmaya gerek kalmamış çünkü sizin camlarınız tablo gibi zaten.
<chuckles> Zaten. Evet. <chuckles>
E, yatak başında bir tane niş var.
Evet.
E, bu niş çok dikkat çekici. Bunun bir örneğini çok fazla görmedik çünkü.
Evet. Yani bunu tasarlarken firma böyle tasarlamış. Orada benim bir katkım yok. Gerçekten çok kullanışlı. İşte gözlüğünüzü koyuyorsunuz yatarken, telefonunuzu koyuyorsunuz. Şarj etmek için iki tane orada prizi var. Gerçekten her şey düşünülmüş. O yüzden oraya, eee, orası çok kullanışlı bir yer.
Hı hı.
Bizim için de öyle.
Evet. Şimdi ben bu alana çıktığımda bana kamara havası, yani sanki teknede bir kamaradaymışım gibi öyle bir his verdi açıkçası.
Depolama alanı gibi. Evet. <chuckles> Evet. Evet.
E, yatak tabii biraz tavana yakın, e, ama asma katlar bence çok pratik.
Evet.
Yani, e, tiny house almayı düşünenler varsa tiny ev, e, bunu da rahatlıkla söyleyebilirsiniz zannediyorum.
Evet. Tabii.
Yani, e, çok fazla genişlemeye, büyümeye gerek yok. Bu asma katlardaki yatak odaları da bence sorunumuzu çözüyor.
Kesinlikle. <chuckles> Şimdi şöyle, benim oğlum çok gelmediği için buraya ama küçük çocuklu aileler genelde iki loft tercih ediyor.
Alt tarafı uyuyoruz çünkü.
Ya da aşağıda bir yatak odası, tek loft olanları da var. Yani dediğim gibi firmalar o kadar çok ki ve ürün yelpazesi o kadar geniş ki bu tamamen sizin tercihinize kalmış bir şey.
Hı hı.
Biz bu şekilde tercih ettik. Aslında ben loft katı hiç istememiştim. Böyle hani çok basık, orada uyuyamayız dedim ama şimdi diyorum ki iyi ki böyle olmuş. <chuckles>
Çok güzel. Şimdi bu yirmi iki metrekare içerisinde bir alanımız daha kaldı.
Evet. Evet.
Orası da, e, bizim inanamadığımız kadar büyük olan bir banyo.
Banyo, evet. <chuckles> Hep birlikte gezelim.
Gidelim.
<chuckles>
Bakalım. Şimdi bir süredir aslında böyle ahır kapısı dediğimiz kapılar çok popüler. Ben bu kapıları gerçekten çok çok seviyorum. Ee, çok nostaljikler çünkü her şeyden önce. Ve sürgü sistem olduğu için alandan inanılmaz tasarruf etmeyi sağlıyor. Böyle sürerek sizin de burada banyo alanına doğru böyle ulaşıyoruz. Şimdi hiç beklemediğimiz bir sürpriz aslında burası. Neden? Yani bu kadar küçük bir metrekare içinde bu kadar geniş bir banyo elde etmek ve bu kadar geniş bir depolama alanı da başarabilmek bence çok da kolay bir şey değil. O yüzden öncelikle sizi tebrik ederek başlamak istiyorum. <laughs>
Teşekkür ederim. Gerçekten benim kendi evimin banyosu büyüklüğünde. Her şeyi veriyor bana. Duşumuz var, lavabomuz var, depolama alanımız var. Burası çamaşır makinesi yeri. Burada termosifonumuz var.
Hı hı.
Kenarlar niş ve çok derin. Orada bütün havlularınız, kişisel ürünleriniz, her şeyi koyabileceğiniz bir yeriniz var.
Hı hı.
Yani böyle <chuckles> küçük ama Evet.
Zeminlerden hiç bahsetmedik aslında. Bir zeminleri de anlatmak lazım. Yani ben zeminler yani yüzde yüz ahşapmış gibi görünüyor aslında.
Hı hı, hı hı.
Seramik mi ahşap mı pek emin olamadık.
Laminant parke.
Öyle mi?
Aynen, evlerde kullandığımız laminant parke.
Bu da mesela çok cesur bir karar.
Ya bu da sıcaklık katıyor.
Hep çünkü ahşap görünümlü seramik, e, aslında tercih ediyoruz ama ahşap sıcaklığı gibi hiçbir şey olmuyor galiba.
<laughs> Evet. Evet, hiçbir şey olmuyor. Bir de renkten dolayı, renklerle, işte trabzanlarla, işte tezgahla uyumlu olması için hepsi bir bütün olduğu zaman bu ferahlık o elde ettik.
Hı hı. Hı hı, hı hı.
Herhalde onun bir katkısı var. <chuckles>
Çok güzel. Yani biz hiç istemeyerek şu an bu videoyu, e, sonlandırıyoruz. Çok küçük bir alanı gezdik ama gerçekten inanılmaz güzel enerjisi olan bir tiny ev olmuş burası. E, tekrar teşekkür etmek istiyoruz size. Çok mersi.
Ne demek, ne demek. Çok teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. Görüşmek üzere.
Sağ olun. Evim dergisiyle bir çekimin daha ne yazık ki sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bugün, e, İstanbul Çatalca Ormanlı bölgesinde bir tiny ev turu yaptık. Görüşene dek, e, hoşça kalın, mutlu kalın ve bize abone olmayı unutmayın.